Bekir bin Abdullah şöyle der: Dünyadan dünyevi şeylerle kurtulmak isteyen kişinin durumu, yangını saman ile söndürmeye kalkışan kişinin durumu gibidir. Bundar radıyallahu anh şöyle der: Dünya peşinde koşanları zühd hakkında konuştuklarını görürsen bil ki onlar şeytanın maskarası olmuşlardır. Dünya peşinde koşanları ateşiyle yani hırsıyla yakar küle çevirir. Kim de ahirete yönelirse ahiret aşkı onu insanların istifade ettikleri saf külçe altın haline getirir. Kim de Allah'a yönelirse tevhid ateşi onu öylesine yakar ki paha biçilmez bir cevher haline gelir. Hazreti Ali kerremallahu veçhe şöyle der: Dünya hayatı altı şeyden ibarettir. Yenilenler, içilenler, giyilenler, binilenler, nikahlananlar, koklananlar. Yenilenlerin en değerlisi olan bal sivrisineğinin yiyeceğidir. İçeceklerin en iyisi sudur. Onda da iyilerle kötüler müsavidir. Giyeceklerin en değerlisi ipektir. Onu da dokuyan bir böcektir. Bineklerin en güzeli atlardır. Ama erkekler genellikle onun üzerinde öldürülür. Nikahlanılanların en değerlisi kadındır. O da çiş yeri içindeki çiş yeridir. Kadın en güzel yeri olan yüzünü süsler, fakat en kabih yeri arzu edilir. Kokuların en güzeli misktir. O da kandan oluşmaktadır.